Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla yine karşınızdayız. Cips oyunu oynuyoruz. Birine limon sıktık. Biri biberli, biri kavunlu.
Ödülü göster.
Kazanana bir tane çikolatamız var. Bakalım çikolatanın sahibi kim olacak? Hadi başlayalım hemen.
Allah Bas. Bir. Hmm.
Yani
Hmm.
iki.
İki. Bir. İki.
Beş.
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 Bir.
Evet.
İki yok.
Tamam, devam et.
Lan bir.
İki, üç, dört.
iki, üç.
Beş.
Evet.
Çift. Tableti şuraya koyayım mı anne?
Yok anneciğim, o zaman ben göremem. Çevir Bertu.
Bismillah. Altı.
Altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Oo. <laughs> Beş kere yandı.
Hadi bakalım, cezalar yavaş yavaş. Aa, limonlu yeseydin Bertu sen kaybediyordun.
Beş kere
Elen,
Oyundan çıkıyordun.
yandı.
elenmeli mi?
Hangisini alacağım?
Alttakinden bir, iki.
Elenmeli mi?
Tamam. Evet, eleniyorsunuz.
Beş kere yandı. Ya da dört. Bir, iki, üç, dört. <laughs>
Necati elendin mi bebeğiş?
Elenmeyelim.
Anne eğlenmeli olmasın.
Elendin ya.
Devam et.
İyi de o zaman kim birinci olacak? Çikolatanın sahibi kim olacak?
Hiç yemeyelim.
Hadi.
Altı.
Altı.
Altı geldi Bertu.
Bir, iki, beş, altı. Hı.
Hadi Miray.
Ben devam ediyor muyum?
Yok etmiyorsun, sen izliyorsun.
İki. Bir.
Onu niye yiyorsun?
<laughs> Ay, ikinciyi yiyecektim Miray.
Lan ikinciyi yiyeceksin ya.
Birinci bu.
Şöyle yapalım.
Tamam tamam tamam, ikinciyi yedi saydık.
Miray sen...
İki, bir, iki.
Üçüncü olunca ne oluyor ki?
Bu değil mi?
O anneciğim.
Bu olmuyor muydu böyle gidip böyle?
Tamam, şunu yaklaştıralım istersen şöyle. Şu şekilde devam etsin.
İki, bir.
İki.
Necati.
İki. Bu limon olmuş hep ya.
O da eğlensin.
O da yanamaz çünkü Miray limon sıkarken limon oldu. Üç.
Bir, iki, üç.
Hadi.
Böyle ben yemek istiyordum ama ya.
Yavaş yavaş geliyor. Tam biberli çıkan sana yedirsin o zaman.
Bir,
Annem döküyorsun. Kaç geldi?
iki, üç, üç.
Hadi Bertu, yavaş yavaş gerilim artıyor. Hangisi olacak Necati sence?
Bir. Bunu şöyle çekelim.
Miray Akdeniz açıldığı için kesin kazanır.
<laughs>
Umarım ikisi de kaybeder.
Kaybedebilir. İkisi de kaybedebilir. O zaman karşınızda çikolatayı çatır çatır yerim ben. Hadi bakalım.
Bir gelsin ya.
Heyecanla bekliyorum.
İki, bir, iki.
Necati döküyorsun anne.
Dökülmedi ki anne, iyi.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Altı gel.
Hadi Bertu.
Bir.
<laughs> Miray bir gelirse yandın.
<laughs>
İnşallah bir gelir.
Necati kaç gelecek?
Beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Beş.
İnşallah bir gelir Miray'a.
Hadi Bertu'ya bir gelsin.
Bana bir, iki, üç, dört, beş.
Hadi. Necati kim yiyecek biberliği? Şansa bak, şansa bak, Miray'a ikinci geldi.
İnşallah Miray.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hadi kavunu yiyen de yanar. Ona göre. iki, üç, dört, beş, altı.
Üç, bir, iki, üç.
Ha inşallah bir.
Dört.
Kaç geldi? Görünmüyor buradan.
Şu, şunu al, şunu alıyorum.
Gördüm, dört.
Üç.
Bak bir, iki, üç,
Ha evet.
Evet Miray.
Böyle gidiyordu ama Miray buradan saydı.
Yok, alttan saymıştık.
dört, beş, altı.
Onu mu yiyorsun Bertu?
Bilmiyorum ki bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bir, <laughs> iki. Ne yapıyorsun Bertu? Olur mu? Dur bakayım. Bertu dur. <laughs> Bertu.
Bir, iki, üç,
<laughs>
Bir, iki, üç.
dört, beş, altı.
Beş, altı.
Aa, ben böyle yiyor sandım o.
Matematiği yok.
Hayır, alttan aldınız az önce onun.
Üç. Bir, iki.
Bu bir, iki, üç.
Biberli saymıyorlar ya.
Hadi bir bir ya.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Üç, dört, beş.
Arkadaşlar size kim yenildi yorumlara belirtirseniz.
Bir, iki, üç. Ya.
Aa, Miray yandı.
Hayır bir. Bir, iki, üç.
Miray buradan başlıyor.
Evet bunu yiyor anne, bu buradaydı.
Evet.
Ben bunu yiyorum.
Necati.
Onu yiyor ama.
Evet, onu yiyor.
Şey dengede durum Miray kaybetti.
İki. <laughs> Bak sayamıyor. İki taraftan da üçüncü kavunlu çıkıyor Bertu'ya.
Bak bir, iki.
Bir, iki, üç.
<laughs> Hayır Bertu, hayır Bertu saymıyorum. Hayır Bertu. Miraycığım, Bertu mızıkçılık yapıyor. Şu anda sen kazandın.
Bunu da ben yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin.
Hayır ben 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 yiyeceğim.
Dökmeden.
Bitti. <laughs> Bana kavun getir.
Kanı güzeldi. Üç.
Kavun.
Nasıl?
Normal.
Güzel mi acılı?
Hı.
Kavun getir abi şuradan. Bir dakika.
Ne oldu Necati? Ne oldu? Biberli çok mu güzel geldi oğlum? Miraycığım, çikolatanı alıp herkesin gözünün önünde, abim ve Bertu'nun gözünün önünde çatır çatır ye.
Yağlı olduğu için yenmiş.
Kavunlu cipsi mi yedin? Kus Bertu. Afiyet olsun Miray. Biraz da bana verir misin? Bana, bana.
Anne boğazıma gidiyor. Anne tam şuraya sıkıştı anne.
Nereye?
Şuraya.
Çabuk açalım, açalım, açalım.
Anne ya.
Al anne.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Miray'ın çikolatasını da alıyorum. Ben kaçıyorum. Hoşça kalın.
Hayır. Oğlum uyan.